Ben tipik gelişen yaşıtlarımdan farklı olarak yürüme ve konuşma problemi olan bir insanım. Bunun avantajını ve dezavantajını çok yaşadım. Öncelikle en büyük eksikliğimiz empati kuramamak bence. Böyle olunca sorunlar çözülemiyor. Herkes kendi bakış açısıyla bakınca da karşısındaki insanı asla anlayamıyor. Şahsen kendimden biliyorum örneğin. Bugüne kadar çok fazla insanın bana nasıl baktığını gözlemledim. Çocukluğumdan beri kimi zaman çoğu kişi bana acıyarak bakıyordu. Çekimser yaklaşıyordu. Anlıyor mu beni, konuşuyor mu, zekası yerinde mi gibi sözlere, davranışlara maruz kaldım. Hele hele çocukluk arkadaşlarımdan, mahalledeki çocuklar, evimize gelen misafirler. Tabii buna rağmen tanıdıkça anlayan, seven bir sürü eş, dost veya arkadaş vardı. Lakin yeterli değildi ne yazık ki. Ve bu benim fazlasıyla içime kapanmama neden oluyordu. Bunu da benden başkası asla anlayamazdı. Dile getirmediğim müddetçe ama kendimi ifade etmek için çok çabaladım. Herkese hislerimi, duygularımı, düşüncelerimi göstermeye gayret ettim. Herkesin bir yeteneği vardır ama benimki neydi bilmiyordum. Aklım ermiyordu, çocuktum. Doğal olarak fakat küçükken çok fazla müzik dinlerdim. Rock tarzı, rap tarzı, ondan dolayı heves ettim ben de söz yazacağım edeceğim diye. Sonra bir baktım ki benim de yeteneğim buymuş meğer. Yazmak. Çünkü kime okutsam gözleri parlıyordu. Yalandan değil gerçekten. Bunu anladığım vakit durmadan karaladım. Sürekli yazmaya devam ettim. Kendimi çevreme yazarak anlatınca yakından tanıma fırsatı buldular. Ön yargılarını kırıp çok sevdiler. Hislerimi, fikirlerimi benimsediler. Onlara dokunabildim. Ayrı ayrı gönül bağı kurdum. Ben şunu anladım. Sevgiyle, temiz yürekle ve güçlü kelimelerle yaklaşırsan kazanamayacağın hiçbir insan yok. Yeter ki kendini ifade etme yolu bul. Ben bunu başardığıma inanıyorum. Bugün baktığım zaman Hakan deyince hemen herkes tarafından sevilen bir adamı bizim Hakan diyerek içlerine aldıklarını, hep yanımda vakit geçirmek isteyip dertlerini paylaştıklarını görüyorum. Bunu başarmak harika hissettiriyor. Daha ne isteyebilirim ki? Çünkü dediğim gibi insanların benimle empati kurmasını sağladım. Tabii ki bir de şu var. Hayata güzel bakabilmek. Kendini olduğun gibi kabul ederek yaşayabilmek. Yoksa bunların hiçbirini beceremezdim.
Şimdi ise bu kitabı çıkarmak bana nasip oldu. Sizlere lirik şiir ve rap içerikli hayatımdan kesitler olan Şiirsel Kaygılar kitabımı beğenilerinize sunmak istedim. Ayrıca birbirinden değerli M C dostlarım Fahem, Didi, Matrak ve Berk Baba yanımda yer alıp dört sayfamda bana eşlik ettikleri için her birine çok teşekkür ederim. Son olarak kitap adına emeği geçen, başta öğretmenim Sayın Nurdan Nurben Beklioğlu ve yol arkadaşım Sayın Feyyaz Tekin, manevi abim Sayın Kadir Kaymaz ve Atayurt Yayın Evi sahibi Sayın Faruk Nesimi Gözübüyük olmak üzere adını sayamadığım herkese sonsuz minnettarım.